E Y T ya da normal emeklilik, çalışma hayatında yeni bir sayfa açmaya hazırlananların önünde yeni bir problem var. Malum maaşlara zam geliyor. Bu nedenle emekli olmak için Haziran'da mı yoksa Temmuz'da mı başvurmalı? Hangisi daha avantajlı ya da başka deyişle daha yüksek maaş almak için ne yapmalı? İşin uzmanına sizin için sorduk.
Haziran'da mı emekli olalım, Temmuz'da mı emekli olalım?
Emekliliğe hak kazananlar uzun bir süredir zor bir matematik problemi çözer gibi hesap yapıyordu. Şimdi emekli olmak isteyenler karşısında da zor bir soru var. Haziran mı, Temmuz mu?
Temmuz'un ilk haftasında emekli maaşlarına zam geliyor. Kafaları karıştıran da bu. Emekli olmak için ne zaman başvurmak daha avantajlı? Sorunun yanıtı herkese göre değişiyor.
Statünüz önemli. S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı prim ödemeleriniz var? Aylık bağlanma oranlarımız var. Bu bağlanma oranlarını hizmetlerinizde çarpılaraktan hesaplanıyor. Enflasyon burada devreye giriyor. En önemli unsurlardan bir tanesi de aylık bağlanma oranları. Emekli olacak sigortalının bütün hizmetleri asgari ücretten ise kazanç kayıp tablosuna bakılması lazım. Eğer asgari ücretin iki buçuk katından fazla ise o zaman durum değişiyor. Bir uzmandan destek alınması lazım.
Bu zor soruyu çözerken aslında çok yoruluyorsunuz. Fakat en önemli detay kıdem tazminatı.
En başta siz emekli olduktan sonrasında çalışacak mısınız, çalışmayacak mısınız? Haziran'da başvuru yaparsak takip eden aydan itibaren bütün maaşlar başlıyor. Otomatik olarak bir emekli maaşı cepte olmuş oluyor. Ama Temmuz'da emekli olursak Haziran'daki normal çalışma maaşını almış olacağız.
Haziran'da başvurmanın ayrı, Temmuz'da başvurmanın ayrı avantajları var.
Tahmini olarak da yüzde otuz bir zam olursa on üç bin lira tabanı yirmi altı bin lira tavana yükselmiş olur. Bayram ikramiyesini Haziran'da başvuru yaparsak onu alacağız ama Temmuz'da başvuru yaparsak da bayram ikramiyesini maalesef alamayacağız.